Evet agalar, Ruletman'den herkese merhabalar, nasılsınız, umarım iyisinizdir diyerek videoya başlıyorum. on iki K'lık bir bakiyemiz var. Çıtırdan temizden güzel güzel koyup koyup çıkacağız. Şimdi size her zamanki gibi anlattığım bu taktik, bak kaybetmesinin imkanı olmayan bir taktik. O yüzden direkt kasa giriyorum. Bakın on iki K'mı direkt kasa olarak giriyorum. Son gelen sayının, tamam mı, dört sırasını alıp yayma taktiği bu taktik. Bakalım geliyor mu? Onu görelim. Ondan sonra size anlatacağım detaylı bir şekilde. Bak. Kaç attı? on iki attı. Tertemiz varız. Bak deli gibi varız hem de. Çok temiz kazanıyoruz. Size taktiği şimdi anlatacağım. Bakın. Agalar. on iki attı mı? Bak. Size oyunu anlatıyorum direkt. Üstten başladık. Tamam mı? on ikiye kadar dört sıraya aldık. Neden en üstten başladık bu sefer? Normalde şeyden başlamıyoruz. Eğer sınıra, yani en üstte dayalıysa, on ikinin üstünde üç sıra boşluk varsa ve daha gidecek yerimiz yoksa o şekilde alıyoruz. Yani en uç noktamızdan başlamaya çalışıyoruz olabildiği kadar ki daha fazla alana yayalım. Bak mesela kaç attı? yirmi yedi attı. Dönelim bakalım. Tertemiz varız. Gördünüz mü? Anlatmak istediğim olay bu. Bak bu şekilde, tamam mı? Deli gibi katlıyoruz. Hiç affımız, hiçbir şeyimiz olmuyor. Paramparça edip çıkıyoruz. yirmi yedi attı. Şimdi yirmi yediden bakalım. Bak yirmi yediden başladık. otuz altı sınır. En sınıra kadar geldik. Neden? Daha fazla alana yayabileceğiz bu şekilde. Yaydık. Tire camp oldu bu bir nevi. Ama son gelen sayılardan oynadığımız için gelme ihtimali yüksek. Çok daha yüksek. Bu taktikte bana yazan kardeşlerim var. Abi deli gibi katladım abi. E, iki K'ya altmış K yaptım falan. Yaparsınız. Bu öyle bir taktik. Bakalım. Bakalım. Totemimizi de yaptık. Kaç attın? dokuzdan sektin on altıya. on altı tertemiz. Bak en yüksek, en yükseğe düştü. Bak bu konuda şans geliyor. Tamam mı? Gelmekte sıkıntımız yok ama en yükseğe mi düşecek onu ayarlayamıyoruz. Bak kırk sekiz K anında. Agalar rulet man koyuyor, kaçıyor. Abone olup yorum yapın. Videoyu beğendiyseniz destekleyin, like atın. Hadi bakalım, herkese bol şans.